Aldım arabayı çıktım evden. Yarış vardı. Sonra polis gelecek dediler. Kaçtık biz de. <laughs> Sonra öyle bir anda önüme çıkınca <laughs> duramadım. Kim olduğunu da anlamadım. Abim hastaneye gidince anladım.
Abim bunu biliyordu yani.
Biliyorum.
Ne olmuş?
Sonra konuşsak olur mu?
Tabii. Hakan, senin araban değil mi o? Nasıl yani? Sırf benimle evleniyorsun diye arabanı yaktı Rüzgar, öyle mi?
Ne olacak Umut bunu duyarsa ha?
Neyi duyarsam?
Rüzgar yatılı okula geri dönüyor Umut. Biz onu tartışıyorduk.
Ben... Ben anlamıyorum. E Hakan mı yok etti bütün kamera kayıtlarını? Kimse bilmiyor mu başka?
O sadece beni korumaya çalışıyordu Umut. İçeri girsem de bir şeyin değişmeyeceğini söyledi. Biliyorum. Emel teyzeyi geri getiremem ama <laughs> ben bunun vicdan azabıyla yaşayamıyorum. Özür dilerim. Seni de bulaştırdım bunun için.
Çok üzgünüm Rüzgar. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum ama ben bunu yok sayamam.
Yoksa edemiyorum zaten. Belki de yapamadığımı yapmanı istiyorum Umut.
Akşam eve gelmedin.
Aa, sen gittin mi? E hani ev basıyordu sana. Niye gittin?
Oğlum iyice öğrenmeden tavır alma bana. Daha alınmış bir karar falan yok. Sadece...
C- eh, sadece.
Ya...
Ha, ne, ne sadece? Ben sana söyleyeyim sadece. Sen sadece otuz yıllık hayat arkadaşını kaybettin. Sadece bu.
Ozan, bak. Sonradan üzüleceğin şeyler söylemeden önce babanla konuştuğunu unutma, tamam mı?
Asıl sen sonradan üzüleceğin şeyler yapmadan önce öz oğluna bir açıklama yapman gerektiğini bir hatırla bence. Daha annemin toprağı kurumadı be.
Sen geçmiş benim karşıma bana bir kadınla ilişkini anlatmanın yollarını arıyorsun. Benim dinlemek istememem mi sorun?
Hala gözümün önünde biliyor musun? Annenin kolumdaki son saniyeleri. Sen acını hayatın içinde yaşıyorsun. Ama ben öyle değilim. Bir hiçin, koca bir hiçin içindeyim. Eve gidiyorum, her şey üstüme üstüme geliyor. Her köşede, her yerde anneni görüyorum. Anılar kafama üşüşüyor. Hala kokusu her yerde biliyor musun?
Ee? Böyle mi yapacaksın peki? Böyle mi dindireceksin acını? Hemen gidip de kendini başkasının kollarına atarak. Bu mu?
Oğlum bak, sadece iki kez yemek yedik. Hepsi bu. Sadece birbirimizin kayıplarını falan konuşuyoruz. Yani alınmış bir karar falan yok. Sen annenin yerine başka bir kadını koyabileceğimi düşünebiliyor musun? Senle benim beklentilerimiz farklı oğlum. Ben yalnız kalmaktan korkuyorum. Yalnız nasıl yaşanır bilmiyorum. Yani inan bana şu kırk gün bana kırk yıl gibi geldi. Duvarlarla, resimlerle konuşur hale geldim. Sen yolun başından bakıyorsun hayata, bense sonundan. Ha özenle olur mu olmaz mı bilmiyorum. Henüz konuşulmuş bir şey yok. Yanlış anlama. Bak, beni anlamanı istiyorum.